Vladimir Putin bugün Donald Trump tarafından dün Rusya Federasyonu'nun petrol ve gaz sektörüne uygulanan yaptırımların Rus ekonomisini hiçbir şekilde etkilemeyeceğini açıkladı. Ama buna paralel olarak nedense Rusya Devlet Başkanı'nın özel temsilcisi Kirill Dmitriyev acilen yaptırım baskısını hafifletmek amacıyla görüşmeler yapmak için Washington'a gitti. Ziyaret kamuoyuna duyurulmadı ancak Dmitriyev'in Steve Witkoff ile görüşeceği zaten biliniyor ve kaynaklara göre Dmitriyev Trump yönetiminden yaptırımlar konusunda biraz geri adım atmasını istiyor ki bildiğiniz gibi Rusya'ya aslında hiç dokunmuyor. Burada önemli olan Amerika Birleşik Devletleri yönetiminin Donald Trump'ın Ocak'taki yemin töreninden sonra ilk kez Rusya'nın Ukrayna'ya karşı savaşı nedeniyle Rusya'ya ciddi yaptırımlar uygulamasıdır. Ve görünüşe göre Putin gerçekten işi abarttı çünkü kaynakların yazdığına göre Trump Rusya'ya karşı yaptırımları artırmaya karar verdi. Harkov'daki bir anaokuluna yapılan saldırıdan sonra bu bombardıman onun için bir dönüm noktası oldu ve bu yüzden Putin'e karşı daha sert davranmaya karar verdi. Ama bu da her şey değil. Rusya'ya karşı yeni yaptırımların uygulanmasıyla birlikte Trump resmen Çin lideri Xi Jinping ile görüşmeye gidiyor ve Çin, Rus petrolü alımını zaten ciddi şekilde azalttı. Evet, hatta Çin de dahil. Benim adım Alexey Pechii. Bugün yirmi dört Ekim, gelin bu konuyu birlikte tartışalım. Başlamadan önce sizden bu kanala abone olmanızı, beğeni bırakmanızı ve lütfen bu bölümün altına herhangi bir yorum yazmanızı rica ediyorum. Ayrıca Pechii News adlı Telegram kanalıma da abone olun. Adı böyle, bağlantısı videonun açıklamasında. Oradan haberleri anlık paylaşıyoruz. Eğer bu YouTube kanalının çalışmalarını maddi olarak desteklemek isterseniz herhangi bir bağışla ya da YouTube'da sponsor olarak ücretli abonelikle bunu yapabilirsiniz. Videonun açıklamasında tüm bağlantılar ve bilgiler mevcut. Orada ayrıca kanalı destekle Alexey Pechii ifadesi de bulunuyor. Sizin için en uygun yöntemi seçin. Desteğiniz için minnettarım. Teşekkürler. Yani Rus diktatörü Vladimir Putin, Amerika Birleşik Devletleri'nin yeni yaptırımlarının sözde Rus ekonomisini önemli ölçüde etkilemeyeceğini düşünüyor. En azından kendisi böyle söyledi. İşte onun alıntısı. Evet, yaptırımlar bizim için ciddi. Tabii ki bu açık ve belirli sonuçları olacak ama yine de önemli ölçüde etkilemeyecek, özellikle de ekonomik refahımız üzerinde. Amerika Birleşik Devletleri yaptırımları Rusya-Amerika ilişkilerini olumsuz etkileyecek. Bu, dostça olmayan ve Rusya'ya baskı yapma girişimiydi. Ama kendine saygısı olan hiçbir ülke ve hiçbir millet asla böyle baskı altında karar vermez. Bu arada Donald Trump, Putin'in bu açıklamasına zaten alaycı bir şekilde tepki verdi. Trump, Amerika Birleşik Devletleri'nin yaptırımlarının Rusya'ya etkisinin altı ay sonra görülebileceğini belirtti.
Bir gazetecinin Vladimir Putin'in Rusya'nın Amerika Birleşik Devletleri yaptırımlarından etkilenmeyeceğini ve bunun Rus ekonomisine ciddi bir etkisi olmayacağını iddia ederken yanılıp yanılmadığı sorusuna Trump şöyle cevap verdi. Alıntı. Böyle düşündüğü için memnunum. Bu iyi. Size altı ay sonra bununla ilgili bilgi vereceğim. Bakalım her şey nasıl gelişecek. Şey, ilginç olan şu ki, örneğin Putin, bunun Rusların ekonomik refahı üzerinde hiçbir etkisi olmayacağını söylüyor. Ancak belirtmeliyim ki bir Ocak'tan itibaren vergileri ciddi şekilde artıyor. Ama Putin'den elbette Tomahawk saldırılarına karşı Rusya'nın inanılmaz tepkileri olacağına dair saçma tehditler de geldi. Putin, Budapeşte'de de Trump ile görüşmesinin Amerikalılarca iptal edilmediğini, hazırlık olmadan iki başkanın görüşemeyeceğini belirtti. Aslında her şey böyle planlanmıştı, siz anlamadınız. Trump ise görüşmeyi kendisinin iptal ettiğini söylerken yanılmış olabilir. Sonuç olarak söylem şu, yaptırımlar saçmalık ve Rusya için hiç de korkutucu değil ve muhtemelen büyük bir zorlama ile teorik olarak buna inanılabilirdi, eğer bir ama olmasaydı. Amerika Birleşik Devletleri yaptırımları tam anlamıyla yeni uygulandı ve sadece dün yirmi üç Ekim gecesi ve bugün yirmi dört Ekim'de Rusya Devlet Başkanı'nın özel temsilcisi Kirill Dmitriyev, bu yıl Rus-Amerikan üst düzey görüşmelerine katılmış olan acilen Washington'a geldi ve şu anda Witkoff'un ofisinin önünde oturuyor ve görüşme sırasını bekliyor. Sonra ona aslında şöyle dendiği anlaşıldı. Dmitriyev Washington'da değil, Miami'de. Hızlıca Miami'ye koştu çünkü görüşme burada olacak. İlginç olan şu ki Dmitriyev'in Amerika Birleşik Devletleri'ye ziyareti kamuoyuna açıklanmadı ve nedenini anlamak kolay. Bu biraz garip. Diktatör Putin, yaptırımlar önemsiz diyor ama temsilcisinin Washington'a gidip yaptırım baskısının azaltılmasını istemesini açıklamaktan kaçınıyor. En azından tuhaf. Sosyal medyada sık sık Donald Trump yönetiminin politikalarını, hatta Rusya ile hiç ilgisi olmayan konularda bile öven Dmitriyev'in bu ziyareti, Trump'ın göreve başlamasından sonra Amerika Birleşik Devletleri yönetiminin Rusya'ya karşı ilk kez ciddi yaptırımlar uygulamasından sadece bir gün sonra ortaya çıktı. Ukrayna'ya karşı yürütülen savaşla ilgili olarak Dmitriyev'in Amerika Birleşik Devletleri yönetimi yetkilileriyle resmi görüşmeler yapmayı planladığı, özellikle de Trump'ın temsilcisi Steve Witkoff ile bir görüşme planladığı zaten biliniyor. Görüşmeler, Amerika Birleşik Devletleri ile Rusya arasındaki ilişkileri ele alacak. Resmi açıklama bu şekilde. Burada küçük bir parantez açmak istiyorum. Mesele şu ki, yaptırımların yanında Putin için yeni bir sorun daha var. Tomahawk füzeleri. Evet, şimdiden şüphelerinizi duyuyorum. Ama burada hemen sonuç çıkarmayın. Şimdi her şeyi açıklayacağım.
Volodymyr Zelenski, Ukrayna'nın hala Tomahawk füzelerini alabileceğini bugün açıkladı. Zelenski, geçen hafta Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump ile yaptığı görüşmenin başlıca sonuçlarını vurguladı. Bunlar, Rus enerji sektörüne yeni yaptırımlar ve Amerikan liderinin Rus diktatörle Budapeşte'de Ukrayna'sız görüşmeyi ertelemesiyle ilgili. Ve işte Zelenski'nin alıntısı. Şimdilik Tomahawk'larımız yok, göreceğiz. Her gün bir şey getiriyor. Bilmiyorum. Belki yarın Tomahawk'lar bizde olur ve hemen ardından Putin tepki vermeye karar verdi ve Tomahawk'lar Rusya'ya vurursa kesinlikle karşılık vereceğini bağırarak söyledi. Alıntı: Eğer böyle bir silahla Rusya topraklarına saldırı yapılırsa karşılık çok ciddi olacak, hatta şok edici demek bile az kalır. Bunu düşünsünler. Ama şimdi yaptırımlara geri dönelim. Bu hafta başında Amerika Birleşik Devletleri Rus petrol şirketleri Rosneft ve Lukoil ile yaptırımlar uyguladı ve Başkan Trump, Vladimir Putin ile Budapeşte'deki görüşmesini iptal ettiğini açıkladı. Rus temsilciler, aralarında Vladimir Putin'in de olduğu, bu kararları eleştirirken görüşmenin yine de yapılabileceğini ve Amerika Birleşik Devletleri ile diyaloğun sürmesi gerektiğini söylediler. Genel olarak Ruslar açıkça korkmuş durumda. Putin ise yaptırımları yorumlarken oldukça yumuşaktı. Sizce Vladimir Putin Amerika Birleşik Devletleri ile görüşmelerden vazgeçmiş olabilir mi? Yani, ah, eğer yaptırımları böyle uygularsanız o zaman görüşmeler de olmayacak gibi mi? Hayır, Vladimir Putin bir çocuk gibi sadece alıntılarla cevap verdi. Diyaloğun devamını destekliyoruz. Böyle bir cevap, biliyor musunuz, bana Avrupalıların yaklaşık bir yıl önce verdikleri cevabı hatırlattı. Onlar da endişeliyiz ve diyaloğa hazırız falan diyorlardı. Şimdi ise bunun tam tersi bir durum var. Peki, belki de Vladimir Putin Amerika Birleşik Devletleri'ne yaptırımlar konusunda bir karşılıkla tehdit etti mi? Bize yaptırım uyguluyorsunuz, biz de size darbe vuracağız diye bir şey yok. Vladimir Putin, Amerika Birleşik Devletleri'nin kendine nasıl zarar verdiğini uzun uzun anlatarak Rus petrolü olmadan ülkede benzin fiyatlarının artacağını söyledi. Fakat bunun bağlantısını Vladimir Putin belirtmedi. Vladimir Putin yaptırımların zarar verdiğini ama önemli olmadığını birkaç kez belirtti. Yine Amerika Birleşik Devletleri'nde benzin fiyatı sorunları olacağını söyledi. Kimin gerçekten benzinle ilgili sorunları olduğunu görüyoruz ama esas önemli olan bu değil. Putin yaptırımların acıttığını anlıyor. Bunu gayet iyi anlıyor. Neden böyle? Mesele şu ki, Çinli devlet petrol devleri bugün Amerika Birleşik Devletleri'nin Rusya'ya uyguladığı yeni yaptırımlar nedeniyle Rus petrolü alımlarını durdurdu.
Çinliler Ruslar nedeniyle risk almak istemiyor. Burada bahsedilen şirketler PetroChina, Sinopec, China National Offshore Oil Corporation ve Xinhua Oil. En azından kısa vadede bu şirketlerin hepsi deniz yoluyla getirilen Rus petrolünü almaktan kaçınacaklar. Peki ya sonra? Hatırlatayım, otuz Ekim'de Trump, Çin lideri Xi Jinping ile resmen bir araya geliyor ve Çin'in Rusya'ya, Ukrayna'ya karşı savaşta destek verip vermeyeceği konusunu görüşecekler. Hindistan, Amerika Birleşik Devletleri yaptırımları yüzünden Rus petrolü alımını neredeyse tamamen durduruyor. Rus petrolünün Hindistan'a akışı yakında sıfıra düşecek. Bloomberg'in Hindistan'daki rafineri şirketlerindeki kaynaklarına göre Amerika Birleşik Devletleri Rosneft ve Lukoil ile yaptırım uyguladıktan sonra böyle oldu. Rafineri şirketlerinin üst düzey yöneticileri yaptırımlar nedeniyle Rus tedarikçilere ödeme yapmanın neredeyse imkansız olacağını belirtti. Bu nedenle bu şirketlerle tüm işlemlerin yirmi bir Kasım'a kadar durdurulması gerekiyor. Bununla ilgili olarak yirmi bir Kasım'da daha ayrıntılı bilgi vereceğim. Neden tam olarak bu tarihe kadar olduğunu anlatacağım. Kısaca söylemek gerekirse bu Donald Trump'ın son tarihi. Rusya son üç yıldır Hindistan'ın ana petrol tedarikçisi olup ithalatının yaklaşık yüzde kırkını sağlıyordu. Ve şimdi ise Hint rafinerileri acilen Orta Doğu ülkelerinden alımlara geri dönmek zorunda kalacaklar. Genel olarak yaptırımlar o kadar önemsiz ki Putin'in elçisi Dmitriyev anlayacağınız üzere bazı ayrıcalıklar dilenmek için Washington'a gitti. Burada üç nokta koyacağım. Bu bölümün altındaki yorumlara görüşlerinizi ve çıkarımlarınızı yazın. Kanala abone olun, zil simgesine tıklayın ve beğenmeyi unutmayın. Hepsi bu kadar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.